Merhaba. Yazar Burda'nın bu bölümünde Ben Fero'nun Demet Akalın şarkısının ilk yarısını inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Ye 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 ye. Burada yazar diyor ki önünde yemeğini bitireceksin, sünnetle onu diyor. O şekilde başlamış şarkıya. Bu yemekten sonra yazılmış bir şarkı belli ki. Hani ye diyor onu sünnetle biliyor böyle bir. Hava kapalı ama bakalım bir böyle emin değil. Hava kapalı ama bir bakalım belki de kapalı değildir. Belki bir de oradan böyle geliyordur diyor. Arabaya bindim yürü bakalım. Burada klasik bir rapçi böyle böbürlenmesi görüyoruz. Ben arabaya bindim çünkü arabam var. Sen yürü fakir diyor. Sen yürü diyor. Tabii. Tabii radyomuzda yine Demet Akalın. Şimdi burada kastedilen radyoda çalan bir şarkı değil. Hayır, Demet Akalın'ın bizzat kendisi klipte de görmüşsünüzdür. Kendisi var. Nasıl yani? Şöyle ki şimdi birçok insan bilmez. Şimdi ne olur mesela Bülent Ersoy iş makinesi kiralayarak para kazanır değil mi? Demet Akalın da araba teybi çalarak servetine servet katar. Tabii. Araba Tofaşların teybini falan çalmak suretiyle zenginleşmiş bir ünlümüzdür. Şimdi burada da kastı o. Radyomuzda yine Demet Akalın nedir? Radyo hani böyle çalmış, oturmuş üstüne. Böyle öyle de böbürleniyor. Benim artık bu diyor. Bir kez olsun bizi çalmadın adam diyor. Beni çal yeter diyor. Teybi kaç kere değiştirdim Demetciğim diyor. Kaçıncı teybim bu artık yeter. Beni çal. İllallah beni çal artık diyor. Böyle bir öfke bir patlaması var burada. Hava kapalı buz ama akalım aman diyor. Uf, diyor. Şimdi ip titrettin mi diyor. Arabaya bindim yürü bakalım sıkırt falan var. Yine burada bir kez olsun bizi çalmadın yine bir tekrar. Bir tekrara düşmüş. Sinirlenince insan çünkü tekrarlar ya söylediklerini. O yüzden. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal, bir de bizi çal. Bir bizi çalmadın yeter deme. Yeter bizi ömrümü çaldın, ömrümü tükettin diyor. Orman kanunları dedik D J kardeş. Seçip orman kanunu diyor. Orman gibi diyor benim bu teybim yok, bu teybi ben buldum, ben alacağım, benim bu teyip benim deyip duruyor diyor. D J kardeş burada dert yanıyor. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Bunlar diyor şimdi çalıyorsun çalıyorsun. Hastalık kaparsın milletin teybinden diyor. Bağışıklık sistemi güçlü tutman için tarçın, zencefil, bal çal, mal, bak bal çal dikkat edersiniz. Orada da hani çalmakla dolayı bir uyak var.
Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan pırs diyor. Şimdi burada da şimdi kara gergedan. Şimdi bak. Bak çok basit. Gergedan kara olur mu? Olmaz. Gergedan dediğin grimsi bir hayvandır, değil mi? Ne zaman kara görürsün? Gergedanı ne zaman kara gibi? Geceleyin, değil mi? Böyle akşamleyin siyah gibi görünür sana. Teyip ne zaman çalınır? Bak. Teyip ne zaman çalınır? Akşamleyin. İşte burada bir bağlantı. Bunları düşünmek lazım. Pırs. Ara verme lan şarkılara devam diyor. diyor. Çal diyor. Teybi çıkarma, dur şu şarkı bitsin diyor yani. Bir şarkı ondan sonra çalarsın teybi, tamam diyor. Cereyan yine gidik pro güzel bahçeye Kerbela ye, tamam geldi yazdım an be an diyor. An be an yazdım yazdım bunları diyor. Seni yakalatacağım Demet Akalın diyor. Ben susmam devam go herkes kan revan diyor. Herkes kan revan. Herkes. O sırada bir gıcık tutuyor bunu. Diyor, görse beni helal derdi Nelson Mandela diyor. Hani beni görse diyor ben gıcık tuttu beni. Öksürüyorum öksürüyorum. Nelson Mandela görse bana şey, helal oğlum helal dedi böyle sırtıma vururdu diyor. Helal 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 diyor. Siz yapmıyorsunuz ama sırtıma vurun boğazımda kaldı diyor. Kan revan boğazımda kalmış. Revani de burada. Tabii. Görüsüm şeker gibi şokolade mermelat yum diyor. Yum. Böyle diyor ki gözünü yumarsan insüline bir etkisi varmış bunun. Burada bir test yapmış. Onun sonuçlarını paylaşmak istiyor. Diyor ki yum. Gözünü marmelat, şokolade bunları yersen yumarken çok bir şey olmayabilir diyor. Bir lokmadan bozmaz seni hadi al ye bak. Bir lokmadan bir taneden bir şey olmaz. Burada test ediyorsun. Sabrını test ediyor. Bir taneden bir şey olmaz. Bir, bir taneden bir şey olmaz diyor. Evet sonra hava kapalı işte skirt, sepet, nop, ateş, fast food falan. Beni yakalarsan sakın acıma canım diyor. Beni yakalarsan ben teyip çalarım, ben de bazen çalarım. Böyle kötü huylu ama ben yakalanmam. Yakalarsan acıma bana diyor. Evet sonra da işte denildi falan filan. Evet. Teyip hırsızlığı üzerine yazılmış bir şarkı. Teyip hırsızlığından çok canı yanmıştır gerçekten de Ben Fero'nun. Güzel anlatmış. Güzel anlatmış.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Brr. Skirt.